Herkese merhaba. Bugün günlerden Cumartesi on iki Ekim iki bin yirmi dört. Yine bir doğa gezisindeyiz. Neredeyiz? Kars ili Digor ilçesi Halıkışlak köyünde Arpaçay'ın kenarındayız. Sonbaharın tüm güzelliği karşımızda. Sararan, turuncuya dönen, artık kızar, kızılımsı renkteki yapraklarıyla doğa muhteşem bir panoramik manzara sunuyor. Bu gezimiz esnasında yine güzel mantarlarla karşılaştım ve bunları da sizin için görüntülemek istedim. Karşımda şurada geçmiş olan neredeydi? Şurada geçmiş olan pösteki mantarları var. Yani bir diğer adıyla söbelen mantarları. Şöyle tamamen İngilizcesi ink mushroom denen, yani mürekkep mantarı denen mantar. Şöyle gör-, gösteriyorum. Şöyle geldiğimizde şurada daha yeni çıkmakta olan, büyümekte olan pösteki mantarları var. Şöyle kestiğimde şöyle, şöyle bunlar da geçmeye başlamışlar. Şöyle sizlere gösteriyorum. Evet, çok güzel bir kokusu var, taze mantar. Şöyle şunu da gösteriyorum. Burası geceleri muhtemelen çok çok soğuk oluyor diye tahmin ediyorum daha doğrusu. Hani bir ispatlanmış bir şey, derece yok elimde. Mantarlar çok güzel. Şöyle bir sürü grup halinde çıkmış. Bir tanesini daha keseceğim. Diğerlerine dokunmayacağım. Şöyle gösterdiğimde şuna da bakalım. Bu da gayet yeni çıkmış ama sanki tamamen açılmadan geçecek gibi bir görünüyor. Şöyle. Muhtemelen çevreyi gezersem başka mantarlar da olduğu düşüncesindeyim. Biraz daha size doğanın mükemmelliğini göstererekten videomu sonlandıracağım. Manzara harika, suyun kenarında bulunmak mı? Harika. Şöyle Arpaçay. Muhteşem manzarasıyla. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Halıkışlak köyüne geldiğinizde Bozdoğan Alabalık tesisleri var. O sapağa geldiğinizde oradan hemen ilerisinde bölge hem panoramik hem de piknik açısından güzel bir yer. Şöyle çevreyi gösteriyorum. Herkese hoşça kalın diyerek videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.